Ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çok özel açıklamalarına geldi sıra. Değerli izleyenler, 7 Haziran akşamı seçim sonuçlarını değerlendirirken partisinin tavrını net bir şekilde ortaya koymuştu Devlet Bahçeli. Aradan 2 ay geçti, tutumu aynı. Hatta o süreçte eleştiri oklarının da hedefi oldu. Mesajlarını hep sosyal medya üzerinden verdi. Şimdi ise sessizliğini bozdu. Ankara Haber Müdürümüz Fatma Çözen'in sorularını yanıtladı. Hükümet formüllerine neden kapıyı kapattığını anlattı. Hatta Başbakan Davutoğlu'na Cuma gününe kadar da süre verdi. Tabii şeref tartışmasına ilişkin de konuştu Devlet Bahçeli. MHP lideri kimleri kastettiğini de açıkladı.
Azınlık hükümeti kurulabilir deniliyor. Böyle bir durumda MHP destek verir mi efendim?
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu hükümet kurmakla görevlendirmiştir. O günden bugüne kadar geçen süre yaklaşık 25 günü aşmıştır. Böyle bir çalışmanın sonucu alınmadan azınlık hükümeti, geçici hükümet tartışmalarının yapılması zannediyorum Sayın Davutoğlu'nun ilk teşebbüsü olan ve iki büyük parti diye nitelendirilen partilerin oluşturacağı koalisyonu sabote etmek demektir. Yani bu saboteyi kim yapıyor? Bunun araştırılması lazım. Herkes sabırlı olması lazım ve Cuma gününe kadar Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurabileceği bir koalisyon mümkün müdür, değil midir? Bunun görülmesi lazım. Eğer mümkün olmuyor ise o zaman ikinci bir yöntem olarak ya Sayın Abdullah Ahmet Davutoğlu, Abdullah diyorum, Ahmet Davutoğlu kendisine verilen görevlerden dolayı iki yol tercih edecektir. Eğer bir başka koalisyon çalışmasından sonuç alamayacağı kanaatinde ise almış olduğu görevi Sayın Cumhurbaşkanı'na iade etmesi lazım. Bugüne kadar geçen süre eğer boşa gitmişse geriye kalan Ağustos 2023 Ağustos'a kadar olan süre de çok kısa bir süre. Bu da boşa gidebilir. Yaklaşık 25 günü değerlendirerek Cuma günü Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurulmasında yarar var.
Hemen bu cumadan söz ediyorsunuz. Yani bu cuma sizce bu AK Parti CHP hükümeti kurulmalı mı?
Kurulması lazım. Yani bu kadar uzatmalarının bir anlamı yok. Şimdi bu uzatmanın üstünü örtmek için bazı kavramları tartışmaya açıyorlarsa bu doğru değil. Bu bugüne kadar hükümet kurma çalışmalarını da sabote etmektir. Şimdi olay bu şekilde çok net görüldüğü bir ortamda azınlık hükümeti kavramına gerek yoktur. Sonuç olarak Azınlık hükümetine Milliyetçi Hareket Partisi rıza göstermemektedir. Siyasi ahlak yönünden başka boyut kazanmaktadır. Bunlara Türk demokrasisini gölgelemek, lekelemeye gerek yok. Kurulması gereken azınlık hükümeti değil, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi hükümetinin bu cuma günü kurulması ve Sayın Ahmet Davutoğlu da cuma namazından sonra bu kararını açıklamasında yarar var.
Efendim neden Cuma diyorsun? Yani neden böyle?
Bunlar hep cuma günü konuşuyorlar da onun için.
Efendim bir de peki diyelim ki bunlar olmadı ve azınlık hükümeti seçim sebebiyle kuruldu. Yani bir seçim takvimi öngörüldü. Diyelim ki 22 Kasım'da seçim olacak ve bir azınlık hükümeti kurulsun, seçime götürecek.
Onun adı azınlık hükümeti değil, seçim hükümetidir. Yani Türkiye'yi anayasamızın ilgili maddesine göre seçime götürebilecek bir hükümetin kurulmasıdır. Bunun da ölçüsü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen siyasi partilerin temsil oranları çerçevesinde seçim hükümetinde görevlendirilmeli veya bakanlık elde etmeleriyle ilişkilidir. Bu da sağlıklı bir yol değildir.
O zaman siz seçim hükümetinde de olmayacaksınız.
Seçim hükümetinde niye olalım? 4 günlük saltanat saltanat mıdır? Ne yapacağız seçim hükümetinde? 4 bakanlığı bize verecekler. 4 bakanlığı da Halkın Demokrasi Partisi'ne verecekler. Bu aynı kuyunun içerisine girmek değil mi? Eğer bu böyleyse biz 57 yılı boşa mı geçirdik?
Peki efendim sizin seçim ya da koalisyon barometreniz nasıl? Yani daha çok bir erken seçime gidileceği yönünde mi izleniminiz var, yoksa hükümet kurulabilir mi?
26 gün boşa gitmemesi lazım. Koalisyonlar bir uzlaşmadır. Eğer farklılıklar varsa ötelenebilir. Uzlaşılmış olan konular üzerinde bir hükümet kurulmasında yarar vardır. O zaman uzlaşılmış olanlar üzerine koalisyonu kursunlar.
Sizinle de AK Parti'nin irtibatı devam ediyor ama hala kapınız kapalı mı tamamen? Yani o şartlarınız, çözüm süreci biraz esnemiş görünüyor.
Bu irtibattan benim haberim yok.
Yani işte Sayın Faruk Çelik ve Sayın Selim Yalçın.
Efendim bir defa görüşülmüş, uçakta görüşülmüş, trende görüşülmüş, böyle bir dinlenme tesisinde görüşülmüş. Bunlar siyasette nezaketin ürünleridir. Resmi görüşme kabul edilemez. Partileri bağlayıcı vasfı yoktur. O sebepten dolayı görüşme karanlıkta göz kırpmaya benzer. Hiçbir anlamı yok.
Bir de efendim dün çok sayıda tweet attınız ama HDP ile bu şerefsiz polemiği de çok tartışılıyor. Sizin kastınız kimdi aslında? Herhalde %13 oy veren tüm seçmenler değildi, değil mi? Yani orada bir...
Efendim ne alakası var? Yani Cilo Dağı'nın eteğinde birisi oy vermiş. Bu bizi ilgilendiren bir konu değil ki. HDP'li olmayıp HDP'yi yönlendirmek, kendi siyasal hedefleri doğrultusunda onları kullanmak amacıyla yatta, limanda, yalıda veya herhangi bir yerde viskilerini ve rakılarını içerken ortaya koymuş oldukları kanaatleri biz ele alıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi yaşanmış bir olay olarak 4-5 kişi bir kotranın arka bölümünde akşamın 5-6 civarında serin bir havada üçü viskisini yudumlarken bir tanesi rakı içerken öbürü su mu vodka mı belli değil. Sohbet var. Bir tanesi diyor ki ben diyor HDP'ye oy verdim. O da diyor ki öbür arkadaşı niye böyle bir yolu tercih ettiniz? Çünkü diyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyor kırgınım diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceksiniz. MHP'ye oy verebilirsiniz. O da diyor ki MHP diyor parti değil, o faşist bir örgüttür diyor. Onun için HDP'ye oy verdim diyor. Şimdi gerçek niyet bu mu değil mi? Biz bunu sorguluyoruz. Bir de bu yeni bir tabir değil. Bu tabiri de uyduran biz değiliz. Eskiden beri hep söylenir. Yalı veyahut bu şeyde boğazın her iki yakasında viskilerini yudumlayarak toplumsal kararı alanlar hep böyle nazik bir üslupla eleştirilir. Yani bu yönüyle eleştirilir. Şimdi bunu kalkıp da o %13.1 oy almış olana kaçak viski de getirmiş olsak Türkiye'de yetiştiremeyiz ya.